Merhaba Nisan. Nisan, Nisan sen ne yapıyorsun anneciğim? Baby Alive'ı kuma mı gömüyorsun? Nisan. Arkadaşlar Nisan Baby Alive'ı kuma gömüyor. Oldu mu? Oldu. Baby Alive'a ne olmuş böyle? Neden kuma gömdün onu? Ne yapacaksın başka? Bir, biraz, birazcık da oradaki tırmık da... Ha, şimdi kumları mı alıyorsun? He. Peki. Nisan şu an onun kumlarını temizledi arkadaşlar. Nisan. Baby, Baby Alive küsmesin sana. Bak onu kum yaptın. Yazık oldu sanki ona. He? He? Tamam. Tamam. He, ona o şekilde kum dökeceksin. Bak bakayım bana. Neden öyle yapıyorsun? Baby Alive'in canı mı sıkılmış? Ya da kum banyosu yapmak istedi değil mi? Evet, Baby Alive kum banyosu yapmak istemiş. Nisan da ona yardımcı oluyor. Hadi o zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.